Torpido gözünden 3 tane ruhsatsız tabanca çıktı efendim.
Ya sen ne bana bakıp duruyorsun öyle? Kaç kere söyleyeceğim ben almadım diye. Gerizekalı mıyım ben?
Bilmiyorum artık orasını.
Değil mi?
Abiler, tamam. Hadi işimize bakalım.
Sen nasıl yaptın, nasıl ettin yeğenim hele bir anlat.
Nasıl olacak canım? Gitmiştir, adını söylemiştir. Adam da tırsıp vermiştir parayı.
Doğukan'ın başka yerden çok daha büyük bir meblağ alacağı varmış.
Ve
Onu almamı istedi, ben de kabul ettim. 5 milyon gelecek alabilirsek.
al. Alalım. Alırız yani.
5. Ne zaman gidiyoruz?
Yarın ben bir yalnız gideceğim. Ama sonra TOPLU BİR giriş yapmamız gerekecek büyük ihtimalle. Ama öyle 3-5 kişiyle olacak bir şey değil. Herkesi toplayalım. Ben anlatacağım mevzuyu. Abi, senin arabayı da buraya getirtelim. Yarın ben onunla gideyim. Zengin giriş yapmamız lazım, olur mu?
Senin benim mi var canım? Kullanıyoruz işte.
Ayhan abiyi de bıraksın bizim çocuklar Doğukan'ın yanına. Elini öpecek, af dileyecek.
Parayı ne zaman alacağız? Biz de beraber mi gidelim?
Para falan almayacağız paşam. Almayacağız. Ya Çukur'un adamının işini yaptınız. Biz ne zaman para aldık bugüne kadar böyle bir şey için?
Sıcak para diyoruz be oğlum.
Tamam ben de 5 diyorum. Daha ne, 1 mi 5 mi? Bırakın Doğukan'da kalsın parası. Önce bir babasıyla barışsın. Sonra güzel güzel şarkılar yapsın.
5 diyorsun.
5.
Tarhana yaptım, içecek mi?
İçerim Alişo. Tanrımız hamdolsun.
Tanrımıza hamdolsun.
Milletimiz var olsun.
Milletimiz var olsun.
Hadi afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun.
Askerliği nerede yaptın Alişo?
Gürcistan, Ermenistan, Irak, İran, Suriye, Türkiye.
Anladım, anladım. Benim için bir şeylerin var mı peki?
Var. Ama daha söylemem.
Niye?
Tam olsun öyle.
Aslansın.
Biraz önce herkesi toplayıp bir konuşma yaptım Alişo. Beyler, yarın bir görüşmeye gidiyorum. Ama abiler biraz iri anladığım kadarıyla. Herkesin aportta olmasını istiyorum.
Full verdim, full alırım. Haberin olsun.
Herkes aportta olacak. Sıkıntı olmazsa ne ala. Olursa arayacağım. Kalabalıkta bir daha giriş yapacağız. Halledersek 5 milyon cepte. Halledemezsek hastane masraflarınız benden. Gece paşanın deposunun oraya yerleş. Hiçbir şey yapma, sadece izle. İçlerinden biri gelebilir aklınca oyunumuzu bozmaya. Senin bulduğun adamla depoya gelen kişi aynıysa tamamdır.
Değilse?
O zaman işler düşündüğünden daha karmaşık demektir.